Ateş. Hadi kalk.
Ha, çocuklar. Çocuklar yok.
Ne?
Hiç.
Çocuklar mı dedi?
En son bu kadar geç ne zaman kalktım hatırlamıyorum.
Günaydın canım. Vallahi ben de en son ne zaman bu kadar uzun uyudum hiç hatırlamıyorum. Bak şimdi Berit burada olsaydı kesin uyanmıştık çoktan yani.
Artık Umut abileri uğraşsın.
Dönecekler biliyorsun değil mi? Yani Umut'un onlarla baş edebileceğini hiç zannetmiyorum. Hatta Berit petifür diye başının etini yiyordur Umut'un. Hani Füsun hep diyor ya, Ateş onlarla yapamaz diye. İşte ben de diyorum ki
Umut onlarla yapamaz.
aynen öyle.
Bal mı o Umut?
Bal, bu Aydos abinin. Sen önce tabağını bitir, sonra da sana gelecek bundan.
Tamam.
Beritciğim, nasıl? Petifürünü beğendin mi?
Evet, çok güzelmiş. Aferin sana.
Afiyet olsun.
Aydos'la ne konuşuyordur acaba? Şu an Aydos ona deli gibi iş insanı sorusu soruyordur falan filan yani.
Aynen. Umut Aydos'la hiç uğraşamaz. Çünkü sohbet edebilecek bir adam değil o.
Yani ne kadar iş insanı bile gözükse de aslında iş konuşmayı hiç sevmiyor.
Bence de.
Değil mi?
Hı hı.
Bak Umut abi, ben buradaki mobil uygulamanın şimdiden hastasıyım. Bence de gelecekte çok kullanılacak. Neden mi? Biliyorsun artık insanlar uzaya bile gidiyor. Ya malum bizim de ihtiyaçlarımız dünden bugüne değişiyor. Teknoloji çağındayız. Sence de mükemmel değil mi?
Aydos, bu şahane bir fikir. Sen gerçekten çok iyi bir iş insanı olacaksın, biliyorsun değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Hatta birkaç gün benimle şirkete gelsene sen.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. İş hayatını da yakından görmüş olursun.
<laughs> Çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim.
En zoru da Ilgaz.
Yani Umut'un Ilgaz'ı idare etmesi mümkün değil.
Açıkçası Umut abi ben okulu bırakmak istiyorum. Hani sen ne düşünürsün bilmiyorum ama.
Tabii sen nasıl istersen Ilgaz. Zorla gidemezsin ya.
Ama ben başka okula geçmekten bahsetmiyorum. Yani tamamıyla gitmemekten bahsediyorum.
Tabii tabii anladım. Sen nasıl mutlu olacaksan.
Peki. O zaman bu akşam dışarı çıkabilir miyim? Yani bayağıdır arkadaşlarımla dışarı çıkmıyordum. Yani belki onlarda kalırım hatta. Yani sen izin verirsen.
Olur tabii. Ne demek?
Teşekkür ederim.
Rica ederim ya. Canım benim.
Hı. Ya ne diyeceğim, bir çocukları görmeye mi gitsek?
Ben de aynı şeyi söyleyecektim. Çok iyi olur.
Harika. Yani gerçekten kendim bile inanamıyorum ama çok özledim onları.
Hatta Berit'e petifür de alalım.
Güzel olur.
Ateş sorun olmaz değil mi?
Ya niye sorun olacak?
Yok hani davadan önce gitmemiz eğer sorun olacaksa.
Ya yani sonuçta çocuklar buradayken Umut'la Füsun'un istedikleri zaman geliyorlardı. Yani sonuçta çocukların abisiyim. O yüzden istediğimiz zaman da görebiliriz.
Tamam.
Hadi o zaman.
İlter'e bir haber verelim gel.
Hadi.
Hah, günaydın efendim, kahvaltı hazır.
Günaydın İlter. İlter biz kahvaltı yapmayacağız. Çıkmamız lazım da.
Peki.
Size afiyet olsun. Görüşürüz.